Bu zorlu süreçte biz evde kalarak müzik yapmayı seçtik. Sağlıkla görüşebileceğimiz güzel yarınlar için lütfen sen de evde kal.
Her şey durdu bir anda, sevdiğim kim varsa hepsi risk altında, eksideyiz bu tabloda.
Affet bizi dünya, unuttuk biz sevmeyi. Virüsle öğrendik bir olup kenetlenmeyi.
Özgürlük ne kıymetli, düşman olmaya bizi ne itti? Sarılmanın rengini tüm dünya fark etti.
Birlikten güç doğacak, evde kalmak hayat kurtaracak. Kara bulutların yerini yeniden güneş alacak.
Biz Yönelt ailesi olarak size küçük bir mesaj vermek istedik. Güzel günler çok yakın. Evde kal Muğla.